Mashable Türkiye'den herkese merhaba, ben Ersin Kılıç. Şu anda önümde Huawei'nin yeni tableti var. Aslında Huawei bu tablet ailesinden farklı ürünlerle geçtiğimiz yıllarda, geçtiğimiz aylarda karşımıza çıkmıştı. E, matepad on bir buçuk S modeli, fakat bu tabletin en önemli özelliği papermatte özelliğine sahip olması. Şimdi gelin hem bu özelliğin ne olduğuna hem de bu tabletin detaylarına birlikte bakalım. Bu cihaz adından da anlaşılabileceği gibi on bir buçuk inçlik bir ekrana sahip. Bütünleşik bir metal gövdesi bulunuyor ve tablet kısmı sadece beş yüz on gram ağırlığında. Sadece altı nokta iki milimetre kalınlığa sahip olan bu tabletin en önemli özelliği başta da belirttiğim gibi papermatte ekrana sahip olması. Şimdi Papermatte'den bahsettik. Papermatte'in ne olduğunu öncelikle açıklamak istiyorum tabletin özelliklerine geçmeden önce. Aslında şu anda ne olduğunu böyle dolaylı olarak, örnekli olarak görüyorsunuz. Normalde buraya başka bir I P S veya O L E D bir laptop veya başka bir tablet koysam muhtemelen kamerada yansımasını görüyor olacaktınız. Stüdyo ışıklarını veya işte oda ışığınız varsa. Fakat papermatte teknolojisiyle birlikte, papermatte ekranla birlikte bu yansımayı engellemiş oluyorsunuz. Normalde bir tablet veya ekrana baktığınızda özellikle ışığın olduğu yerlerde, hatta dışarıda kullanıyorsanız kendi görüntünüzü bile bir ayna yansıması olarak tabletin ekranında görebiliyorsunuz. Fakat bu teknolojiyle birlikte, bu ekranla birlikte mat bir ekran kullanılıyor ve bu yansıma engelleniyor. Böylelikle hem ışık yansımasını engellemiş oluyorsunuz hem de dışarıda kullandığınızda gün ışığında bile çok daha güzel bir şekilde tabletinizi sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu ekran özelliğiyle birlikte kalem kullanımı sayesinde de aynı kağıda yazıyormuş gibi bir hissiyat alıyorsunuz. Ekranda yine yüz kırk dört hertz yenileme hızına yer verilmiş. Bu da oyunlarda ve kullanımda çok daha akıcı bir deneyim elde etmenizi sağlıyor. Dinamik olarak ayarladığınızda cihazın otuz F P S'ten yüz kırk dört hertz'e kadar gerektiğinde geçiş yapmasını sağlayabiliyorsunuz. Tabii ki bunu manuel olarak altmış ya da yüz kırk dörde sabitlemenize de izin verilmiş. Ama bu şekilde kullandığınızda daha fazla pil tüketimi olacağını da hatırlatayım. I P S ekranda üçe iki en boy oranı bulunuyor. Çözünürlük olarak iki bin sekiz yüze bin sekiz yüz kırk kullanılmış. yüzde seksen yedi ekran kasa oranı var. Çerçeveler simetrik bir şekilde konumlandırılmış. Tabii ki bu ekranda Two Rayland mavi ışık, titreşim engelleme gibi artık tabletlerde, hatta diğer ekranlarda da standart hale gelen tüm sertifikalarda yer alıyor. Cihazda sevdiğim noktalardan bir tanesi de ses kalitesi oldu. İki tanesi üstte, iki tanesi altta olmak üzere dört tane hoparlör yerleştirilmiş ve gayet iyi bir performansa sahipler. Kısacası günlük kullanımda hani film izlerken ya da dizi izlerken yeterli bir seviye sunduklarını söyleyebilirim. Ayrıca iki tane mikrofon bulunuyor. Böylelikle ses kaydı alırken ya da işte toplantılarda, görüşmeler yaparken tatmin edici bir ses kalitesi sunulmuş. Görüşme demişken cihazın ön tarafında sekiz megapiksel, arka tarafta ise on üç megapiksellik bir kameraya yer verilmiş. Her iki kamerada da H D video kaydı yapılabiliyor. Tabii ki müthiş değiller ama ışık alındığında gayet tatmin edici bir sonuçla karşılaşıyorsunuz. Daha da önemlisi videolu görüşmeler için, yani iş veya öğrenciyseniz yapacağınız görüşmeler için fazlasıyla yetecek kaliteye sahip olduklarını söyleyebilirim.
Tablet aynı zamanda kılıf görevi de gören bir klavye ile birlikte geliyor. Hatta bunu şöyle direkt olarak söktüğünüzde bakın arka tarafı korumalı bir şekilde tablet olarak da kullanabiliyorsunuz. Zaten kalemi de üst tarafta görmüş olduğunuz gibi mıknatıslı bir şekilde yapışıyor ki bunun detaylarına birazdan değineceğim. Böyle kapattığınız zaman tabii ki tablet şeklinde kullanabiliyorsunuz. Kılıf olarak geliyor ama aynı zamanda açıp şu şekilde konumlandırdığınızda alttaki pinler sayesinde koyuyorsunuz ve bir laptop gibi de kullanmanıza izin verilmiş. Klavye tarafında aralıklar gayet iyi. Tuşlardaki aynı zamanda çiklet tuşlar kullanılmış. Bu sayede yazımı çok daha kolaylaştırmış diyebiliriz. Tabii hem bu kılıfı hem de işte kalem gibi aksesuarları Nearlink desteği sayesinde çok hızlı bir şekilde tabletle eşleyebiliyorsunuz. Taktığınız anda direkt olarak tablet bunu tanıyor ve anında kullanmaya başlıyorsunuz. Kalem demişken birazcık ondan da bahsedelim. Tabii Huawei'nin daha önce çıkartmış olduğu kalemleri de bu tabletle kullanabiliyorsunuz ama bu tablet çıktığında üçüncü nesil bir M Pencil da piyasaya çıktı. Ben daha önce hem birinci nesil hem de ikinci nesil kalemleri kullanmıştım. Bu kalemde zaten Nearlink desteği sayesinde dediğim gibi çok hızlı bir şekilde eşleşme oluyor. Hassasiyet konusunda gelişmeler var. Eski versiyonu kullanınca düşük gecikme ve baskı gibi gelişmeleri çok daha iyi bir şekilde hissediyorsunuz. Kalemde şeffaf bir uça yer verilmiş. Yine kutu içerisinde yer alan mat ucu da isterseniz bu kalemle birlikte kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi aynı zamanda bir kalemle birlikte geliyor bu tablet ve bu kalemi buraya oturttuğunuzda zaten mıknatıslı bir şekilde yapışıyor ve hemen kablosuz olarak şarj olmaya başlıyor. Bu önemli bir etken çünkü bazı tabletlerde gelen kalemlerin arkadan bir pinle birlikte işte tabletin tip C portuna takılarak şarj olduğunu görüyoruz. Ama bunda böyle bir sıkıntı yok ve o kadar hızlı şarj oluyor ki beni şaşırtan noktalarından bir tanesi bu oldu. Hatta böyle beş on dakikalık sürede neredeyse yüzde altmış yüzde yetmiş seviyeye şarj olduğunu görebiliyorsunuz ki zaten kullanımda da müthiş çizimler yapmıyorsanız, profesyonel olarak kullanmıyorsanız haftalarca gidecek bir şarj süresine sahip olduğunu söyleyebilirim. Tabii Papermatte ekranla birlikte kalemi kullanmak çok daha keyifli bir hale gelmiş. Hafiften bir kağıda yazıyormuş hissiyatı veriyor. Huawei'nin not uygulaması bayağı bir gelişmiş. Buradan özellikle not alırken çok kolay bir şekilde alabiliyorsunuz, resim ekleyebiliyorsunuz. Bu tarz güzel özellikleri var. Tabii ki yazınızı dijitale çevirme, not alırken ses kaydetme gibi özellikler de özellikle öğrenciler ya da sunum işleriyle uğraşan çalışanların çok işine yarayacaktır. Burada önemli olan nokta yazıyı böyle dijitale çevirmede tam böyle beklediğim performansı alamadım. Özellikle Türkçe karakterlerde birazcık sınıfta kaldığını söyleyebilirim. Hani küçük bir I yaptığınızda işte büyük bir I yaptığınızda onu tam olarak algılayamıyor ve yanlış sonuçlar çıkartabiliyor. Onun dışında gayet güzel çalıştığını söyleyebilirim. Not uygulaması dışında tabletle yüklü gelen GoPaint uygulamasını ise acayip beğendim. Paralı olarak satılan birçok uygulamanın sahip olduğu özelliklerin hepsini bu uygulamaya koymuşlar. Kalem çeşitleri, boyama özellikleri, bunları kendi isteğinize göre özelleştirme ve farklı katmanlarda çalışma, hani amatör olarak çizim işleriyle uğraşan kullanıcılar için gayet yeterli olmuş. İşte son yaptığınız işlemi geri almak istiyorsanız iki parmağınızla dokunuyor ya da yenilemek için üç parmağınızla ekrana dokunabiliyorsunuz. Kullanım tarafında da dokunmatik özelliklerini iyi kullanmışlar. Bu uygulamayı kullanırken bayağı bir hız katıyor ve dediğim gibi bu uygulamayı gerçekten de çok beğendim. Cihazda Kirin dokuz bin W L işlemcisi bulunuyor. Antutu skoru işlemci tarafında iki yüz otuz dokuz binlerde, genel skorda ise beş yüz seksen yedi bin üç yüz kırk bir skoru biz aldık. Tabii ki her incelemede mutlaka bu skorlarda böyle ufak ufak oynamalar olabilir. Bu işlemci oldukça güçlü bir model. Günlük kullanımda ve programlarda gayet akıcı bir performans sergiliyor. Oyunlarda da bu sayede yine en yüksek ayarlarda açabiliyorsunuz. Örneğin P U B G Mobile altmış F P S'te en yüksek ayarlarda oynamak mümkün. Cihazda ayrıca sekiz gigabayt bellek ve iki yüz elli altı gigabayt depolama alanına da yer verilmiş. Batarya tarafına baktığımızda ise sekiz bin sekiz yüz miliamperlik bir batarya görüyoruz. Tabii ki oyun oynarsanız hani bu duruma göre değişiyor ama normal kullanımda gayet iyi bir performans verdiğini söyleyebilirim. Asıl sevdiğim nokta ise pil performansı. Hani tablet boştayken pil tüketimi oldukça az. Yani kullanmayıp bir kenara koyduğunuzda günler sonra bile pil durumunun çok böyle minimum derecede azaldığını görebiliyorsunuz. İşte ben mesela yüzde seksen seviyelerde koydum. Ertesi gün baktığımda yüzde yetmiş altılara falan düşmüştü. Yani boştayken neredeyse tablet kendisini kapatıyormuş gibi bir durum söz konusu. Tablette belki de en çok eleştireceğim nokta ise şarj adaptörü. Çünkü kutu içeriğinde anlamadığım bir şekilde on wattlık bir şarj adaptörü konmuş ve doğal olarak cihazı çok geç şarj ediyor. Şarj konusunda genelde Huawei hani gerek telefonlarında gerek bazı işte laptop modellerinde çok iyi batarya böyle adaptörler koyuyor ama bunda nedense bu tüketim kısmında işte kullanım tarafında çok düşük on wattlık bir adaptörü tercih etmiş. Tabii ki sizde farklı daha yüksek bir adaptör varsa cihazın da alabileceği derecede daha yüksek wattlarda da şarj etme imkanınız var. Unutmadan tablette bir Wi-Fi altı Bluetooth beş nokta iki bağlantısı dışında O T G desteği olduğunu da hatırlatayım. Böylelikle hem veri transferinde hem de işte farklı cihazları tabletinize takarak da şarj etmenize izin verilmiş.
Şimdi Huawei ürünlerinde biliyorsunuz uzun zamandır bir Google problemi var. Özellikle Amerika'daki bu problemlerden sonra telefonlarda, tabletlerde Google uygulamalarına yüklemek en büyük sıkıntılardan bir tanesiydi. Fakat zamanla tabii ki Huawei farklı yöntemlerle birlikte bunun üzerine gitti. Özellikle G-Box uygulamasının gelmesinden sonra birçok uygulamanın artık hem telefon tarafında hem de tablet tarafında yüklenmeye başladığını gördük. Bu tablette de yine aynı şekilde G-Box uygulaması üzerinden direkt olarak uygulamaları yükleyebiliyorsunuz. Hatta Google Play Store'da yine G-Box üzerinden tablete indirerek bütün oyunları bu şekilde indirebiliyorsunuz. Burada hatta şöyle bir güzellik de var. Ee, Huawei kendi app galerisi içerisine YouTube gibi, Gmail gibi önemli Google uygulamalarını da yüklemiş. Yani hiç G-Box uygulamasıyla da uğraşmadan Direkt olarak App Gallery içerisinden de Google servislerini kullanabiliyorsunuz. Ama tabii ki G-Box üzerinden Google Play Store'u yüklediğinizde buradaki artık oyunlar, bütün o Google Play Store'daki bütün uygulamalara erişiminiz de sorunsuz bir hale gelmiş oluyor. Tabii burada şunun da altını çizmek gerekiyor. Hala tamamen yüzde yüz destekli bir Google desteği yok. Bu da tabii ki bazı sorunları böyle çok ufak da olsa beraberinde getiriyor. Ben mesela test ettiğim oyunlarda işte P U B G Mobile, Need for Speed veya işte Marvel Snap gibi oyunlarda hiçbir problemle karşılaşmadım. Fakat Call of Duty Warzone'u indirdiğimde oyunun böyle bazen çöktüğünü gördüm. O yüzden bir A P K versiyonunu indirdim. A P K versiyonunda da yine benzer bir problem karşıma çıktı. Yani neredeyse Google problemi tamamen çözülmüş diyebilirim ama bazı uygulamalarda eğer tabii ki uygulama geliştiricisi orada bu cihaza uygun bir şekilde onu tasarlamadıysa bu tarz ufak problemlerle karşılaşabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi ben birçok oyun yükledim, birçok uygulama yükledim. Sadece Warzone'da böyle bir problemle karşılaştım. Bu da stabilite anlamında aslında Huawei'nin ne kadar yol aldığını da bize göstermiş oluyor. Evet, sonuç olarak tabletin özellikleri bu şekildeydi. Ben daha önce on bir buçuk versiyonunu da kullanmıştım geçtiğimiz yıllarda Huawei'nin yine. Fakat Papermatte özelliğiyle birlikte gerçekten de tableti kullanmak inanılmaz keyifli olmuş. Hem gün ışığında hem de işte stüdyo, yani yakın çekimlerini bile yaparken böyle ışık yansıyacak mı yansımayacak mı böyle bir problemle karşılaşmıyorsunuz. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim, hani inceleme içerisinde bahsetmedim, bir kitap okuma modu var. Birçok tablette var ama Papermatte ekranla birlikte e-kitap kullanıyorsanız yine bu tableti e-kitap tarafında da çok daha böyle güzel, gözü yormayan bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu da yine sevdiğim noktalardan bir tanesi oldu. Şimdi tableti direkt olarak tablet şeklinde alırsanız Huawei marketinden on beş bin lira gibi bir fiyatı var. Fakat burada şöyle bir durum var. Eğer e, klavye ile ve kalemle birlikte almak istiyorsanız on yedi bin gibi bir e, fiyata sahip. Yani ben bu tableti alacak olsam kesinlikle o aradaki farkı da verip klavyesiyle, kalemiyle birlikte alırdım. Çünkü zaten klavye geldiği zaman aynı zamanda bir kılıf görevi de gördüğü için böyle bir problemi de egale etmiş oluyorsunuz. Bu avantajdan hani düşünceniz varsa kesinlikle e, yararlanın. Huawei şöyle bir şey de yapmış. Ben hani girip dolaşırken bunu fark ettim. Mesela normalde işte bin, bin iki yüz liralık bir çanta, hatta yine aynı bin liralık bir mouse'u yüz ve iki yüz liralık gibi fiyatlarla hediye olarak alabiliyorsunuz. Yani nereden baksanız on yedi buçuğa e, bütün böyle set halinde çantasıyla, mouse'uyla, işte kalemiyle, klavyesiyle alabiliyorsunuz. Ya bu birazcık şey gibi oldu, hani reklam <laughs> gibi oldu ama öyle bir durum söz konusu değil. Yani tableti almak istiyorsanız yani on beş vereceğinize tam böyle set halinde on yedi e, küsür vermek bana çok daha mantıklı geldi. Eğer öyle bir fikriniz varsa e, tabii ki girip siteden Geleceği avantajlarla birlikte bakabilirsiniz. Çünkü Huawei bazen bu avantajları da değiştirebiliyor. İşte çanta veriyor bazen, bazen yanında mouse veriyor. Şu anda bu videoyu çektiğimiz tarihlerde böyle bir kampanyası var. Eğer alma fikriniz varsa kesinlikle buna bakmanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi çok keyifli bir e, tablet. Kullanması eğlenceli. Özellikle Papermatte ekranı beni fazlasıyla etkiledi arkadaşlar. E, cihazın yazılı incelemesine ve çok, çok daha fazla detayına yine web sitemizden göz atabilirsiniz. Diğer incelemeler için de bizi takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.